Özelliğidir bu. Bunlara geleceğiz. Kemal Bey'le de dolayısıyla geleceğiz. Ha bir noktayı da söyleyeyim. Hani biz bunları söylüyoruz, ediyoruz da zannetmesinler ki biz Temren herkese söylüyormuş. Abi Yalçın orduyu savunuyor ediyor da biz bir defa orducu solcuyuz. Biz bunu televizyonlarda söyledik Doğan Avcıoğlu'yla. Ordunun mutlaka Kemalist, emekten yana bağımsızlıkçı bir yapı kazanacağını hep inanırız. Bu durumları arizi sayarız. Ama öbür taraftan bu ordunun iktidara gelmesini istemeyiz. Çünkü bu ordu iktidara geldiği zaman beni hapse atar.
60'lığı var.
Atar. Bakın. Evet. Şimdi Necdet Öztorun imzası var. Vaktinizi almayacağım. Benim davalarımda. Ben hapse girdim. 8 yıla mahkum oldum. Askeri mahkeme, askeri yargıtay beni telgrafla tahliye kararı verdi. Burada gördünüz değil mi Necdet Öztorun'u?
Evet, evet.
Necdet Öztorun 1. Ordu Komutanı benim tahliye edilirsem Türkiye'nin yıkılacağını inanıyordu. Bir komplo kurdu. O komplodan sonra da bir yazı gönderdi. Beni tutuklattı. Benim hayatımda çok tutuklandım. Çok hücreye atıldım. Fakat Necdet Öztorun'un gibi, çünkü bir insanın tahliye bekleyen bir insanın hiç haberi yokken komployla kapı altına gel, Yalçın Küçük kapı altına, hadi arkadaşlar gidiyorum. Şey dedi, bütün eşyalarımı, battaniyelerimi, kazaklarımı, hapishanenin kuralları vardır. Tahliye olan insan özel eşyalarının dışında her şeyi bırakır, hepsini dağıtırsın.
Evet.
Bunların hepsini dağıttım.
Öğrencilikte de biraz vardı değil mi?
Beni kapı altına aldılar. Birdenbire üstüme çullandılar. Arkadan kelepçelediler. Selimiye'ye götürdüler. Bağırta bağırta tekrar tutukladılar. Öztorun'un imzası var. Tutuklayın diye. İşte budur. Biz bunları biliyoruz. Beni oradan kurtaramazlardı. Şansım yaver bitti. Askeri mahkemede başkan, o sırada askeri mahkemeler. Bakın ben askeri mahkemelerde de çok yargılandım. DGM'de de çok yargılandım. Böyle hukukçu görmedim. Onlar daha objektifti. Bakın askeri. Ben DGM'lerden asker yargıçların gitmesinden hiç memnun olmadım ama savunamazdım. Hiç memnun. Beni tekrar tutuklattılar. Kurtulmam mümkün değildi. 8 yıla 6 yıl daha. Ama ne şanslıyım ki Nazım Hikmet'e borçluyum. Mahkeme başkanı bir albaydı. Eskiden albay. Nazım Hikmet'i çok severmiş. Tahsin İnce, çocukları yaşıyorsanız babanıza 6 yıl hürriyeti borçlu, hürriyetimi verdi bana.
Nazım Hikmet'i severmiş. Öyle subaylar var o zaman da. Beni de ona benzetirmiş. Beni beraber ilk duruşmada bıraktı. Ben öyle çıktım. Böyle kişiselleştirmek istemem. Şu kitabı da birazcık şey yapayım. Bunu tavsiye ediyorum. Bunu tavsiye ediyorum. Özellikle Priştina bölümü var ki çok hoş. Burada da öğrendik ki Çetin Paşa diyor ki Priştina'ya, Ahmet Priştina'ya. Ahmet Priştina çok hoş bir çocuktu. Bizim arkadaşımızdı. Bütün aydınların dostuydu. En son onun evinde her İzmir'e giden Ahmet Priştina'nın belediye başkanıydı ama daha önce de evinde buluşurdu. En son defa Demirtaş Ceyhun, Ahmet Priştina, Aziz Nesin, ben, Güzel Hanımefendi ile beraber yemek yiyorduk. Şu anda Ahmet yok, Aziz Bey yok, Demirtaş yok. Ben böyle durumlarda bir bizim meyhane türküsü vardı. Herkes gitti, yalnız kaldım meyhane dedim. Çok güzel. Bunu okuduğunuz zaman Paşa Hazretleri'nde söylüyorum. Paşayı hiç kimse mahkum edemez. Burada var. Halka rağmen bir şey yapılamayacağını. Paşanın da fikri budur. Diyor ki Hüsnü Dağlarca'nın bir şiirinden bahsetmiş. Ben diyor Hüsnü Dağlarca diyor bunu diyor ilk defa küçük bir kitap evi verdi, onun vitrinine asmıştı diyor. Paşa, böyle subaylarımız da vardı. Bu tür subaylar da ortaya çıkıyor.
Çetin Doğan'ın Ateşi ve İhaneti gördük kitabı değil mi hocam?
Evet, çok bahsedeceğim daha. Bahsedeceğim.
Kastaş Yayın Evi'nden çıkmış. Çok yeni çıktı ama ikinci baskıyı hemen yapmış.
Bahsedeceğim.
Demek ki bayağı ilgi gören bir.
Abi çok çok tavsiye ederim. Parça parçadır. Neyi görürsünüz orada? Ne güzel. Bu orduda edebiyatla ilgili, yabancı dil bilen, bütün ülke sorunları üzerinde ayrıntılı yazı yazan, 2004'te başlamış, emekli olur olmaz. Bunları söylüyoruz. Şura budur. Bu panik yarattı. Panik yarattığı için de televizyonlar müthiş. Ne var? İnanılmaz bir şey, faşigeler. Bak, ben gördüğüm zaman, söylediğim zaman hepiniz göreceksiniz. Bütün şurayı tartışmak için kimi çıkarttılar? Tarımcı diye bir albayı.
Tayyip Tarımcıoğlu.
Bırak. Veysi diye bir albayı. Bir tane şişman, bir tane şişman, kırmızı yüzlü bir DGM savcısı. Metin.
Hatırlıyorum onu. DGM savcılığından hatırlıyorum. İsmini çıkarmadım ama.
Öztürk müdür nedir?
Hayır değil. Başka bir ismi var.
Neyse tanımıyorum. Sadece bunları çıkarttı. Ey faşigeler, hiç sıkılmadınız mı? Hiç sıkılmadınız mı? Bir AKP'li, Fethullahçı, bir albay ne bilir şurayı? Hiç şuraya girmiş mi? Hiç şuraya girmiş mi? Niye Edip Paşa Hazretlerini çıkartmadınız?
Edip Başarı mı efendim?
Edip Paşa şurada. Ben şimdi sizin buraya gelirken ey faşigeler, şuraya girmiş yüksek komutanlarla konuştum. Bana her şeyi anlattılar. Tutanak tutulur dediler. Sizin söylediklerinizin aksine. Yüksek komutanlar, şuraya girmiş komutanlar. Şurada sadece bir üst rütbeye çıkacak albaylar ve paşalar konuşulur dediler. Tayinleri asla şurayla alakası yok. Siz bunlara başladınız. Sıkılmadınız mı faşigeler? İstersen
Şu faşigeler kavramı ne anlama geliyor? Genç arkadaşlarımız bilmeyebilir. Hatta buna bağlı olarak faşoları da bir açıklayalım.
efendim, faşist sözcüğü vardır bunlar. Emek düşmanıdır. Doğruluk düşmanıdır. Acımasızdır. Onun kısaltılmışı erkeklere faşo denir, kızlara faşige denir. Televizyonlar. Şimdi iki televizyonu söylüyorum. Bir tanesi Habertürk, diğeri ne? Bizim Doğu Perinçek'in de mi? CNN mi der Doğu Perinçek?
cnnturk.
Ah, cnnturk. CNN. İkiniz de faşistsiniz.
Hocam bu hukuki bir sorun yaratmaz değil mi?
Bir dakika. Hayır, soruyoruz. Biz burada büyük avukatlarla, büyük paşalarla konuşmadan, büyük profesörlerle konuşmadan ben buraya gelmem. Onun için çok fazla çıkmak istemem. Bakın bu kadar kitap. Bu kitapların hepsini yeniden okudum. Kendi kitaplarımı da yeniden okudum. Bu kitabı da okudum. Şimdi sizle bahsedeceğim. Bunda hiç kötü bir şey yok. Ahmet Hakan beni affet. Kitabın önemli kısmı Yalçın Küçük'e dayanıyor. Birazdan okuyacağım. Hiçbir şey yok. Birazdan bahsedeceğim. Ama iki defa çok çok yıpratacak, üzecek AKP'yi ve Tayyip Bey'i üzecek kısımları var. Onları da göstereceğim. Öbür.
Hocam faşo faşige meselesini tamamlayalım. Bir ara vermemiz gerekecek. Bayağı bir hızlı yok ama yani bayağı oldu.
Kaç saat oldu? Bir saat oldu mu? Hayır.
50 dakikaya yaklaştık.
Oo, bitti. Vaktimiz bitti. Ha, şimdi onları söylüyorum. Bakın. Faşo Yiğit Bulut'tur. Ey Habertürk. O benim arkadaşımdı.
Faşodur. Yüreğini sattı. 4 tane faşigeyi. Faşo, faşisttir. Acımaları yoktur. Dürüstlükle alakaları yoktur. Dürüstlüğü sevmezler. Doğruyu sevmezler. Birisinden işittim. Çiçek Hanım, faşige Çiçek. Çetin Paşa Hazretleri bir kere tahliye olunca, Teziç hocam, çok rahatladım da. Ben rahatlamam, ben rahatlayamam, ben rahatlayamam. Ha, niye rahatlamıyorsun? Bir de İslamcı kişisisin, bir de UFO'cu kişisisin, bir de Cübbeli Ahmet Hoca'nın. Niye? İslam'da her kim hapishaneden çıkarsa sevinirsin. Sizin televizyonlarda sadece Allah'tan, sadece hurafeden, sadece bunları anlatıyorsunuz. Faşigelerin bir tanesi balçiçektir. Birisi tesadüfen